dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz elli dokuz cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa yüz elli dokuz, Sayısal, bir. Hücre zarında bulunan proteinler yüzey, periferal ve iç, integral proteinleri olarak iki bölümde incelenir. İç proteinler çift tabakalı fosfolipitin hidrofobik kısmına girmiş haldedir. Hidrofobik kısımları polar olmayan amino asitleri içerir. Hidrofilik kısımları ise zarın her iki yüzeyinde sulu çözeltiyle temas halindedir. Bazı iç proteinler, molekülleri kendilerine bağlayarak ve şekil değiştirerek taşırlarken, bazı çeşitleri hidrofilik bir kanal oluşturarak maddeleri taşırlar. Yağ tabakaları arasında kanal oluşturarak madde taşınmasını sağlayan bu proteinlere kanal proteinleri denir. Buna göre kanal proteinleri ile ilgili. I, su gibi polar moleküllerin zardan geçişini sağlar. iki. Bazı çeşitleri her zaman açıkken, bazıları belirli bir sinyale tepki olarak açılabilir ya da kapanabilir. üç. Polimer maddelerin geçişini sağlar. Açıklamalarından hangileri yanlıştır? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap C. İkinci difüzyon ile ilgili. I. Cansız ortamlarda da gerçekleşir. iki. Taşıyıcı proteinler görev alır. üç. İki ortam arasındaki yoğunluk farkını azaltır. Olaylarından hangileri aktif taşıma içinde söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap B. Üçüncü hücre zarının yapısında, hücrelerin birbirini ve kimyasalları tanımasını sağlayan glikoprotein ve glikolipid gibi moleküller bulunur. Bu moleküller ile ilgili. I. Her hücrenin zar yapısındaki miktarı ve dağılımı farklıdır. iki. Hücre zarının özgürlüğünü sağlar. üç. Mikroorganizmaları tanıma, reseptör gibi görevler üstlenir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I iki. E. I. iki ve üç. Cevap E. Dördüncü hücre zarı seçici geçirgendir. Bir molekülün zardan geçip geçemeyeceği molekül ve hücrenin özelliğine göre değişir.
Bu moleküllerin seçilmesinde bazı genel kurallar vardır. Buna göre I. Nötr atomlar negatif iyonlara. iki. Pozitif iyonlar negatif iyonlara. üç. Yağda eriyen vitaminler suda eriyen vitaminlere. dört. Yağ çözen maddeler yağda çözünen maddelere göre daha kolay geçer. İfadeler incelendiğinde hangileri doğrudur? A. I V iki, B. I V üç, C. I, üç ve dört, D. iki, üç ve dört, E. I, iki, üç ve dört. Cevap C. Beşinci bitkilerde bulunan hücre çeperi için. I. Hücre zarının dışında yer alır. iki. Hücreyi dış etkilerden korur. üç. Tam geçirgendir. dört. Karbonhidrat yapılıdır. Bilgilerinden hangileri doğrudur? A. I V iki, B. iki ve üç, C. üç ve dört, D. I. üç ve dört, E. I. iki, üç ve dört. Cevap E. altıncı hücre zarı ile ilgili. I. Yapısında çift katlı yağ tabakası bulunur. iki. Proteinler yağ tabakasının yüzeyinde kısmen ya da tamamen gömülüdür. üç. Yağ ve proteinlere bağlı karbonhidratlar reseptör görevi görür. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. I. iki ve üç. Cevap E. dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testleri, matematik, fizik, kimya, biyoloji, sayfa yüz elli dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.